Merhaba Ekonomik Reyon takipçileri. Bugün sizlerle BİM Aktüel'de sınırlı stokta olan ürünlere bakacağız. Mutfak ürünlerinden kamp ürünlerine birbirinden güzel ürünleri inceleyeceğiz. Keyifli seyirler. Pantolon askısı yirmi iki lira. Dondurucu saklama kabı bin altı yüz mililitre otuz dokuz lira elli kuruş. Süzgeç on yedi santimetre elli dokuz lira. Tava koruma aparatı otuz üç santimetre on dokuz lira elli kuruş. Naturalove gıda koruma şemsiyesi otuz üçe otuz bire yirmi bir santimetre kırk dokuz lira elli kuruş. Happy Life telefon tutucu yedi lira elli kuruş. Tek fiyat ürünler on yedi lira elli kuruş. Lal çay bardağı yüz yetmiş mililitre yetmiş dokuz lira. Lal su bardağı üç yüz kırk beş mililitre altmış dokuz lira. Lal kahve yanı su bardağı doksan beş mililitre otuz dokuz lira elli kuruş. Lal meşrubat bardağı dört yüz seksen mililitre yetmiş dokuz lira. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Dikdörtgen contalı saklama kabı dört bin mililitre yetmiş dokuz lira. Dikdörtgen kontalı saklama kabı iki bin üç yüz mililitre elli dokuz lira. Dikdörtgen kontalı saklama kabı bin dört yüz mililitre kırk dokuz lira. Cam elma şekilli kupa yüz doksan mililitre doksan dokuz lira. Aile tipi çadır altı kişilik dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Verandalı çadır altı kişilik üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Çift katmanlı çadır dört kişilik bir artı bir iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Çift katmanlı otomatik çadır dört kişilik iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Otomatik çadır dört beş kişilik bin üç yüz doksan dokuz lira. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hızlı kurulan duş, giyinme tuvalet çadırı yedi yüz doksan dokuz lira. Otomatik çadır iki kişilik bin yüz doksan dokuz lira.
Fonksiyonel kamp sandalyesi bin yedi yüz doksan dokuz lira. Metal iskeletli katlanır kamp sandalyesi bin üç yüz doksan dokuz lira. Seyahat tipi kamp sandalyesi dört yüz doksan dokuz lira. Portatif kamp sandalyesi altı yüz doksan dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler.